Allah'ın yokluğunun ispatı yoktur. O yüzden inkarcılar boşluk üzerindedirler. Boş, davaları boş, akılları boş, kafaları boş, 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 boş. Sadece bir ibadet korkusundan, haram helal korkusundan sadece bir isyan var. Birisi geçen diyor ki, ya diyor ateist bilim adamları mı çok, Müslüman bilim adamları mı çok? Hangisi çoksa biz onların peşinden gideceğiz. Ya milyonca ateist bilim adamı olsa bir tane Allah'ın varlığını akli ve mantıki delillerle ispat eden bir kişi olsa milyonun hiçbir kıymeti yok. Ya ama onlar inanmıyor. İnanmayabilir. Onların inanmıyor olması buradaki ispatı çürütmez. Yiğitseler buradaki ispatı çürütsünler. Bu ispat çürütülmediği müddetçe ya tamam da onların da bildiği bir şey vardır. Ya biz buradaki ispatın, delilin iki kere iki dört eder derecesinde ortaya konulan hakikatin peşinden mi gidelim? Yoksa onların da bildiği bir şey vardır deyip boş ihtimalinin peşinden mi gidelim ya?